Merhabalar. Henüz tasarım bitmemiş bir ofisten konuşuyorum. Arka dekorun çirkinliği için özür diliyorum. Bu üzerinde yani yüzlerce binlerce saat çalıştığımız bir proje şu anda. Başlangıç amacı belirsizdi. Sadece harika bir şey olduğunu düşündüğüm için başladım. Sonra önemli hayat boyu arka planda beklettiğim kültür projeleriyle, sonra da hayat boyu hayal ettiğim ve aslında kendimde had bulamayacağımı düşündüğüm hiçbir zaman sanat projelerimle birleşti. Daha sonra da işi biraz mühendislik içgüdüsüyle birleştirdik. Şu anda sadece projeyi yapmıyoruz. Aynı zamanda proje, yani bu tarz bütün projeler gerçekleştiğinde veya bu tarz yüzlerce proje bile yapabilecek altyapıyı, seri üretimi planlayacak şekilde devam ediyoruz. Yani en zoru şu anda bizim için ilkini yapmak haline geliyor. 1,5 yıl oldu. Şöyle bir şey yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim. Bir şehir düşünün. Tarihte önemli. Bugün kalmamış. Şehrin kendi yaşayanları bile şehrin bir zamanlar önemli bir yer olduğundan habersizler. Siz bu şehrin tarihte gözüktüğü halini simüle ediyorsunuz. Bunun için de çizmek basit olan 3 boyutlu olarak çizebilirsiniz. Ama çizeceğiniz hiçbir veri hiçbir yerde yok. Hatta devletin kurumlarında bile öyle bir bilgi yok. Siz bunu tarih çalışarak, her gün toplantı yaparak, her gün bir saat toplantı yapıyoruz. O gün araştıracak konular ve onu çizimlerle birleştiriyoruz. Ve her gün önce bugünü, sonra varsa eski fotoğrafı, tabi tarihte orası o şekilde varsa, yoksa varsayım o güne kadar artık edinmiş olduğun içgüdüler ve şehri tanımakla ilgili toplantıda çıkan yorumlarla ilgili simülasyonu koyuyorsun. Daha sonra eğer orayla ilgili bir belge ya da bilgi çıkarsa ya da vatandaşın biri derse ki oraya ziyarete gittiğimizde ben buralıyım ve burası böyleydi, hatta fotoğraf var falan derse, ona göre orayı şekillendiriyoruz. Yani simülasyon şehrin geçmişteki görünümüne elde etmek için mesela bu binalar bugün var ama bu yok.
Biz bunu eski fotoğraflardan, toplantılardan çıkarmaya çalışıyoruz. Bazen siyah beyaz bir resmi, manzara resmine detaylı olarak bakıyoruz. Bazen çok böyle satır satır inceliyoruz. Başka açılardan aynı yere bakıyoruz vesaire. Hatta bunu da belgeselleştiriyoruz. 4. bölümünü yayınladık. Bazen bir fotoğraftaki en anlamsız detay bile müthiş bir şey veriyor. Eski resimlere, tarih kitaplarına bakıyoruz ve bir şekilde çiziyoruz. Ha, hiçbir şey bulamazsak o sokağın üslubuna göre, o bölgenin üslubuna göre gene çizip koyuyoruz. Ama yarın bir gün derse ki biri veya olmadık bir yerden bir açıdan bir resim çıktı diyelim. Mesela şu açıdan bir resim var. Mesela bu ev bugün burada değil ama resim de burada, buna göre çiziyoruz. Yani ama ütopik, yani en iyi yönlerini seçmek zorundayız. Mesela genel olarak şehrin en müthiş, en iyi yönleri 1900'lerin başı. Ama 1900'lerin başında bu han yanalı 100 yıl olmuş ve sadece kapısı var. Gene de tamamını çiziyoruz. Ütopik, yani korunmuş olsaydı nasıl olacaktı gibisinden. Ya da 1900'lerin başı pek çok şey harika, harika olduğu haliyle çiziyoruz. Ama bazen tek tük geleceğe de ışık yakabiliyoruz. Mesela bu banka şubesi 1930'larda yapılmış. Önemli bir mimarın yaptığı bir bina. 1930'larda olmasına rağmen orayı çiziyoruz. Bazı fotoğraflarda da zaman seçiyoruz. Mesela bir yer 1910'larda da resmi var. 1890'larda da resmi var. Ütopik hangisi daha ikonik bir hali ise o günlüğü çiziyoruz. Ha dersiniz ki bu sıradan bir kültür projesi, ne var? Birincisi sıradan bir kültür projesinden biraz daha ekstrem bir durum. Yani bir şehrin kitapların tamamında geçen bütün yorumlarıyla 3 boyutlu olarak birleştirilmesi hali. Yani bütün eski fotoğrafları bir yere koyabilirsiniz. Bu yapılabilir bir şey, arşivlenebilir bir şey. Bütün eski bilgileri toplayabilirsiniz. Bu da arşivlenebilir bir şey. Ama bunlardan herkesin göreceği tek bir gözde canlandıracağı simülasyonu birleştirmek ve bunların bazıları kaybolacakken ve bazı vatandaşları görmek için artık son şanslarken bunu yapmak bize nasip oldu. Bu önemli bir şey. Bazı kişiler mesela orayı görmüş, Son nesilden, son kişilerden biri hala yaşıyor diyelim. O kişiyle görüşüp konuşmak bize nasip oldu. Şimdi bir de şu önemli. Bu sadece 1900'lerin başındaki ütopik versiyon. Ve en zoru bu. Çünkü eski fotoğraflar var, resimler var. Metrekare metrekare bu yerlerin bazıları duruyor, bazıları değişmiş. Ve şehrin çok büyük bir zamanki hali. Ama biz işin seri üretim kısmını öyle bir çalışıyoruz ki şu anda, yani elimiz öyle alıştı ve doğru metodun ne olduğu öyle anladık ki mesela doğru metot şuymuş. Ben mümkün olduğunca basit yapıları hızlandırıp 3 boyutlu olarak tek seferde görüyorum. Ama buna karşılık detaylı çalışacak tasarımcı arkadaşımız tek bir binaya ya da ikonik veya bir sürü sahnede geçecek. Bunlardan yarın bir gün oyun, çizgi film her şey yapılabilecek. Tek bir binaya çok daha detaylı odaklanıyor. Bu o ikonik yerler içinde benim atlayacağım yerlere 3 boyutlu tasarımcıya gönderiyoruz. Ama onun 3 boyutlu yeri hazır oluyor. Ben gerekirse bunları Unreal Engine'a atıp veya başka platforma atıp üzerine çalışmaya başlayabiliyorum. Çizimcinin yaptığı bina gelince ya da benimkinden biraz daha doğru hali gelince ya da yarın bir gün şimdilik öylesine çizip bıraktığımız bir yeri, evin daha detaylı hale gelince, mesela bu ev iki resme konu olmuş. Şu anda yıkık yok. Bu açıdan böyle gözüküyor. Bu açıdan böyle gözüküyor. Ama bu açıdan nasıl gözüküyor bilmiyoruz. Bunu şimdilik beklettik. Böyle yükledik. Ama yarın bir gün bu açıdan resmi gelirse daha doğrusunu ekleyeceğiz ve böylelikle daha doğrusu olacak ve gelecekte bir gün bir proje yapılırken artık eski resimlere, eski kaynaklara dan ziyade bizim tek bir simülasyonumuza, tek bir dosyamıza gitmek çok daha kolay olacak. Yetmeyecek biz bir de bunun 1800'leri. <clears throat> Yetmeyecek bir de Şehzadeler dönemi, Kanuni dönemi yetmeyecek. Biraz daha geri 1413 Germiyan, Selçuklu, Roma, hatta Roma'dan önce Bizans, sonra Roma, sonra Antik Yunan, sonra Frig dönemi ve o zaman da o dönemin kültürüne göre. Mesela konaklar öncesindeki geleneksel ev yapısı bu. Bununla ilgili 1955'ten kalan bir makale müthiş. Oradaki hala kalmış 200-300 yıllık düzeni çekeceğiz. Ve o zaman sokaklar diye bir düzen yok. Her ev kendi bahçesi olan bir düzende. O şehri ona göre tasarlayacağız. Buna karşılık mesela 1500'lerde bu bina ahşap, Ulu Cami ahşap, ona göre tasarlayacağız. Veya o zaman konaklar daha farklı, pınarlar daha farklı, ona göre tasarlanacak. Yani biz Şu anda seri üretim öyle bir başladı ki biz 1,5 yıldır bununla uğraşıyoruz ama biz şu anda bu projeye başlasak bütün şehri bitirmemiz 3 ay sürer. Biz şu anda herhangi bir tanımadığımız bir şehri bile biz seri üretimde bir binanın ölçülerinin nereden tahmin edileceğinden, bir resimden nasıl hızla, tek bir açıdan bir resimden nasıl hızla model oluşturacağına, kaynakların nasıl taranacağına kadar oldukça hızlandık. Ve artık bu harika yeteneği, yani kültürün korunması için 3 boyutlu tasarımın kullanılması yeteneğini bütün ömür boyu başka projelerde de kullanabileceğiz. Şu anda ama tek bir şehrin üstümüze vazife olduğunu düşündüğümüz kendi şehrimizin ve kimsenin bilmediğini hayret ettiğimiz tarihi gerçeklerin, kültürel değerlerin ve hızla kaybolan kültürel değerlerin korunması için kullanıyoruz şu anda. Bu üç boyut tasarım işin bir boyutu. Bu arada bu sene kıyafet tasarımına, animasyonlara geçiyoruz. Bir yandan da o konulardaki teknolojilerde ilerliyoruz. Benim burada söyleyeceğim, tabii çok fazla kültür projesi yapılabilir. Çok fazla harika şey yapılabilir ve yapılıyordur. Ha bu iş normalde işin mimari boyutu veya teknik olarak daha mükemmeli devlet olanaklarıyla, şirket olanaklarıyla, sponsoru olan firmalar aracılığıyla çok daha müthiş yapılabilir. Ama biz kültürü hızla korumak ve yarın bir gün ne kadar fazla şeyi daha hızlı şekilde korumak için teknolojiden yararlanabiliriz boyutunda olduğumuz için işlevsel, mesela benim elimde bu kadarcık bir SketchUp modeli olması Unreal Engine'daki arka sahneyi oluşturmak için yeterince işlevsel. Çünkü bu bir restorasyon çalışması değil. Restore ederken muazzam ölçülerde giderler, muazzam şeylerde giderler. Biz SketchUp'ın oranlarıyla ya da mühendislikten kalma bazı alışkanlıklarla pencereler arasındaki boyuta kadar oranlayabiliyoruz. Ama sahne olarak, dekor olarak geçecek ve öylesine geçilecek şeyleri hızla yapabiliyoruz. Ara sahneleri ben hızla çalışıyorum ve hızla çalışıp üstüne koyup üstüne doğasını atayıp üstüne coğrafyasını atayıp mevcut toplantılardan çıkan sonuçları hızla belgeseller üretmeye, bir yandan da tabii üretim devam etmeli. Mesela ben bir yerin belgeselini üreteceğim zaman arka planda kamerayı çevirdiğin zaman o taraf bomboş kalmamalı. O yüzden bir yandan belgesellerin yetişeceği açıları hızlı tamamlıyorum. Bir yandan mevcut içerikleri üretiyorum. Bir yandan çizim devam ediyor. Çizim bittiğinde belgeseller belirli bir yere gelmiş. Üzerine artık çok daha fazla şey yapılabiliyor olacak. Ama şu an kendimizle gurur duyduğum şey, tabii şimdiye kadar bile çok fazla şeyi korumuş olmamızın yanında artık sıfırdan başladığımız böyle projelerde işin hangi kısmının gereksiz vakit alacağını, hangi kısmına gereksiz odaklanmayacağımızı çok iyi biliyor olmam. Şimdi mesela şu göz kararıyla şu mevcut pencereyi en iyi şekilde çizecek bir şey deneyeceğim. Özellikle benim şurada şu. Bu arada şu an eskiden çizimleri ayrı bir dosyada çalışıp buraya atardık. Şu anda direkt coğrafyanın üzerinden çalışmak benim çok daha kolayıma geliyor. Ve aşağı yukarı gözüm bir pencerenin yerelde o zamanki, yani mimarlık değil. Sonuçta çoğu çizdiğimiz ev bir mimar çizip kağıt üstünde ona göre tasarlanmamış yani. O dönemin teknolojisine göre, o dönemin anlık şartlarına göre. Bazıları deneme yanılma, bazıları hesap ama veya duruma göre veya mesela yani şimdi mesela günümüzde çoğu pencereyi biz ne yapıyoruz? Geniş yapmak istiyoruz. Daha çok ışık girsin, daha aydınlık olsun salon diye. Ama bu coğrafyada her zaman o zamanlar pencereler küçük yapılırmış ki ısı kaybını en aza indirmek için. Evet, şu anda ben kılavuz çizgilerimden yararlandım. Artık bunlarla işim kalmadı. Hiç ölçü kullanmadım. Sadece dikdörtgenin ne olduğunu evrende bu evrende, Newton evreninde diyelim. Yani evren Newton kurallarına göre işlemiyor ama Newton evrenine göre düşündüğümüz zaman bir sürü işimiz çözülüyor. Öklit geometrisinde diyeyim daha doğru olacak. Öklit geometrisine göre ben hiç ölçü kullanmadan kusursuz derecede simetrik ve paralel iki tane pencerenin kenarını ürettim. Şimdi bunlardan ilk defa ölçüyü şöyle kullanacağım.
Evet, şimdi ürettiğim diğer kılavuz çizgileri de siliyorum. Şimdi oyun tasarımı diğer tasarımlardan biraz daha farklı. Çünkü hafiflik çok önemli. Bir sürü şeyin yüklenmesi ya da mesela bakın şurada on face'e geldiğim anda bu ikisinin darlığı şey ne o? Ölçüsü aynı olur. Veya şurada bakın on face'e geldim veya on edge'ye geldim. Bu ikisi tıpatıp aynı oldu. Şimdi renk seç. Şunun aynı renkmiş. Bunların materyallerini kusursuz şekilde atacağım render programı neyse oyun ya da oyun programında zaten seçeceğim. Bunları gömmeden önce materyal atasaydım şimdi böyle uğraşmazdım ama hem konuşup hem uğraşmak biraz böyle oluyor. Ama sonuçta konuştuğum süre içinde bu tarihi türbenin taş kapısını coğrafyasına uygun olarak çizmeyi başardım. Bu haliyle simülasyona attığımda hem oranı hem görünüşü tutuyor olacak. Ha ne olur yarın bir gün kusursuz ölçülere belki atabiliriz ama %99 ihtimalle gerek olmayacak. Burada özel geçen bir bölüm, burada özellikle buranın gözükeceği bir sahne çizip jack olup da bir şey yapmadığım sürece benim ölçülerim gayet şey yarıyor. Tam gerektiği zaman da zaten, yani tam gerektiğinde de gene mühendislik oranlamasıyla yapıyoruz. Oranlama bizim için gidip ölçmekten daha önemli. Şu ana kadar tek bir şeyi bile gidip ölçmedik. Sadece arsasının ölçüsünü tespit ediyoruz. Resimde en boy oranını tespit ediyorsun. O arsaya o en boy oranı koyduğun zaman boyu kendi kendine ortaya çıkarak şu ana kadar şahane bir şehir olmuş oldu. Çizdiğim kapıda bu. Evet, normalde YouTube videoları hazırlarken insanların izleyeceği şekilde kısaltmak, özenli, dikkat çeken kısımlar falan filan önemlidir ama ben böyle bir de bunu planladım mı hiç video çekmiyorum. Hiç video çekmeyeceğime bu sene ara ara böyle videolar çekip hiç olmazsa sesli düşüncelerimi bari arşivlemek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.